Keşfet ve Kazan kanalından hepinize merhaba. Bugün 2.30'a katlamız, 500 matımız ve hazine haritamız var. Maalesef bayimizde süper altınımız kalmadığı için 2.30'a katla aldık ve 500 dolarlık gümüş paramla birlikteyim bugün. Evet.
Şöyle yakından göstereyim.
Bakalım bize uğur getirecek mi bu 500 dolarlık gümüş parası? İngiltere'de almıştım eskiden. 1965 yılı 10 frank. Bakalım. Bu arada bütçenize dikkat edin kazı kazı oynarken her zaman dikkatli olmalısınız. Bütçenizi aşmayın. Unutmayın, bu bir kumar. Evet, başlıyoruz. 500 mat.
Haydi inşallah bu para güzel bir şans getirsin bize.
30, 20, 30, 30, 50, 20, boş. 20, 500, 500, 10, 10, 10 liramız var, evet.
Haydi. Güzel bir şans haydi. Evet, güzel başlangıç.
500. Evet, 10 lirayla başladık.
Evet, başlangıç için iyi.
İkinci 500 matimize geçiyoruz.
Haydi bakalım.
10, 500, 10, 10, 500, 50, 520, 500, 30, 50, 20, 20, 30.
Haydi.
Evet, bu boş maalesef. Şimdi hazine haritası devam edelim.
Güzel bir hazine çıksın.
Hazine haritası bu sefer bizi umarım şey yapmaz yani.
E2. Haydi.
Hep kaybediyoruz hazine haritasını ama.
O hazineyi bir gün bulacağız. Belki bugün, hiç belli olmaz.
O hedefim 10.000.
<laughs> Haydi bakalım.
Bunda. E5. Kayığa 1 kaldı. D5 gelirse kayık.
Şöyle iyice yakından gösterelim.
A5. C2. F3. F1. Hazineye de 1 kaldı. F2. C1. E3. B6. Bu karttan da bir şey çıkmayacak mı acaba? D1. C4.
Şans yüzümüze gülsün bu videoda.
B3. B3. Köpek balığına 1 kaldı. 10.000 lira mı acaba?
Hadi Shark, hadi Shark. O köpek balığını istiyorum hadi.
B1. C5 neymiş bakalım C5.
Hadi Shark.
C6.
C6 da boş. A2. Teleskop D2. Evet, teleskop bir kaldı. B5 ve A3. A3 neymiş?
Haydi.
Evet, bu kartımız boş maalesef.
Bir gün o hazineyi bulacağız, inanıyorum.
30'a katlayla devam ediyor.
Şimdi 30'a katla, haydi bakalım.
Geçen sefer 150 lira bulduk. Şanslı sayılarımız 45, 46, 22, 40 ve 47. 14 yok. 13 yok. 7 yok. 16 yok. 42 yok. 28 yok. 37 yok. 25 yok. 27 yok. 15 yok.
Hadi İngiltere parası bize şans getir.
15, 4 yok. Evet, bonuslara bakalım. Elmas. Kaç? Evet, bonus. Bu kartımız da boş maalesef.
Neyse, diğerinde olabilir. Ümidi kaybetmemek lazım.
Ümidimizi kaybetmedik. Hadi bakalım. 26, 15, 39, 16 ve 38. Şans numaralarımız. 21'imiz yok. 34 yok. 13 yok. 47 yok. 48, ah 38'miş o ya. 6 yok. 14, 15 var. 36 yok. 49 yok.
Hadi bir katla, hadi bir katla.
39 var. 29'umuz yok. 40 yok ve 28 yok.
Bonuslar bakalım.
Bonuslara da bakalım. Hadi bonus, güldür yüzümüzü. Hayır, maalesef. Sadece 100 lira kombiden 10 lira çıkarabildik. Artık bir dahaki şanslara bizi takip edip beğenin.
Başlangıç için iyi aslında.
Yardımlarınıza ve desteklerinize ihtiyacımız var. Evet, sen ne dersin Mustafa?
Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Evet, herkese merhaba. 30'a katlayla beraberiz. Bakalım ne kadar çıkacak. Uğur getirecek mi bakalım bu gümüş para bize? 26, 27, 42, 21 ve 25. Hadi bakalım. 37 yok. 27 var. 1 yok. 41 var mı? 42 var. 21 var. 39 yok. 15, 25 var. 47. Aa, 47 yok, evet. <laughs> Bir an şey sandım. 45. 7 yok. 6 yok. 17 var mı? Yok. 36 var mı? Yok. 18'de yok. Bonuslar bir kere yüzümüze güldüsü olmuyor mu ya? Valla. Olmuyor. <laughs> Evet. Maalesef bunda da çıkmadı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek paylaşırsanız seviniriz. Videolarımızı lütfen sonuna kadar izleyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.